Arkadaşlar yine aynısı oldu ve bölüm 2'de yine düzgün kapatamadım. Bölüm 3'teyiz arkadaşlar. Bölüm bölüm yapmak zorunda kaldım. Bir sorundan dolayı arkadaşlar tam bir video çıkaramıyorum size kaçtır. Ama arkadaşlar bu son bölümümüz. Daha çok gelmesini istiyorsanız bu arada abone olup like atmalısınız. Görevleri yapmıyorum. Serbest takılıyorum arkadaşlar bugün. Ve bölüm 3'te ne yapacağız biliyor musunuz? Bölüm 3'te arkadaşlar bilmem ki ne yapsak. Bayağı bir şey gösterdim bölüm 1 ve 2'de. Ama göstermediklerimi de gösteremiyorum şu an bazılarını. Yani gösterebileceğim bir alan yok. Versene motoru. Motoru ver. Abo. Kadın hiçbir şey geçirmiyor. Şşş. Şşş. İn yere. Elini vurdum. Evet arkadaşlar, alkol içen insanlara böyle yapıyoruz. Evet, bölüm 3 umarım uzun olur. Telefon bağımlısı. Bak kocan işte, sevgilin öldü. Neden? Sen telefona bakıyorsun, onunla ilgilenmiyorsun diye. Aa, özür dilerim abla ya. Siz yeniydiniz değil mi? Dur. Bacağından vururum. Bu stangan direkt sanırım elektrik veriyor. Tamam. Gelin totonuzdan elektrikleyeyim sizi. <laughs> Ay, sen dilenci misin? Bu hayat senin için çok kötü değil mi? Git. Köpeğe bak. Sıkayım mı? Yok ya. Hayvanlara sıkamam ben. Bu arada polis bizi arıyor. Her zaman gibi. Polis beni çok aradı ama siz oraları hiç görmediniz. Şşt. Arkanı dön. Arkanı dön. Sen erkek misin lan? Erkek misin oğlum sen? Abo. Yok yok. Bakayım konuşmalarında ne yazıyor. La oğlum telefonda hiçbir şey açık değil ki sen. Manyak mısın sen? Sen abo, gözleri açık gitti kadın. Adam dur bakayım ayağa kalkacak mı? Ay ölü, bir de parasını alalım mı? Dur bakalım. Suçumuzu başkasına atabiliyoruz bildiğim kadarıyla. Buna mesela parasını alalım. 66 lira. İyidir. Allah bereket versin. Bakalım. Konuşmalı. Aa, ama ses açık değil arkadaşlar. Telif yememek için şarkı var oyunda. Bunun da parasını alalım. 78 dolar iyi. Daha çok para kazanan biri lazım bize. Bu neymiş? Ay, bunun şeylerini okuyamıyoruz şu an.
Okumak diyorum. Bu arada arkadaşlar online görevler var. Horeto ve Marcus diye de bir arkadaşımız var bizim. Şu green adamlar var ya bizim bu. Şşş. Abla selam, konuşmalarını inceleyelim. <laughs> Ben bu ablayı ajan zannediyordum. Abla sen ajan değil misin? Aa, özür dilerim abi. Abi çok özür dilerim. <laughs> Annene mesaj yolluyorum diye mesaj yazmış biri. Burası nere? Ha, burası görev yeri olmasın. Bir görev vardı böyle bir yerde. Başka arkadaşlar bu video inşallah kendi kendine kapanmaz. İkide bir kayıta bakıyorum. Hatta kayıttan oynayacağım oyunu. Bayağı bir zor. Sen kime el göz yapıyorsun? Bakayım ne yapabiliyorum bu karıya. <gasps> Dur bakayım. Sevelim. Saldırsana bana. Ay ne kadar arkadaş canlısı diyor. Ben bu köpeği alıp götürürüm. Who's good boy? İyi köpek kimmiş bakalım. Şimdi o köpekten uzak duracaksın. O köpek benim, tamam mı? Neredesin oğlum? Oğlum neredesin? Orada elime gerçek silah aldım. Kim polis arıyor lan? Sen mi arıyorsun? Senin topuğuna sıkarım. Elindeki telefonu bırak. O telefonu bırak. Oğlum kadın tam poposundan vurdum ha. Bir dakika. Bırak lan. Bırak oğlum onu. Ana öldü. Ölmedi ya. Bir dakika cam. Yok, camda hiçbir şey olmuyor. Burası cam değil ki, bir dakika. Ana cam kırıldı. Bir daha kır. Aa, eliyle kırdı. Bunu da elinle kır. Polis mi geldi? Polis mi geldi? Silah sesi var. Abo kaç. Kaç. Kaç yavrum kaç. Kaç yavrum kaç. Abo polis geldi her yere. Ona şarj bıraktım. Kaç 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 kaç. Suçum sana veriyorum. Gidin buradan. Gidin. Olamaz, süpürge çalıştı arkada. Arkadaşlar video her an kapanırsa görüşürüz diyemezsem görüşürüz arkadaşlar yani o yüzden. Arkadaşlar bölüm 3'ü de bitirmek istiyorum. 5 dakikalık kısa videolar oldu. Bu arabaların hepsi benim. Bu kadın poposundan vuruldu. Arabaların hepsini ver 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 ver. Ver hepsini ver. Hepsini ver. Aa, arabayı verin bana. Ben güzel, hangi güzel? Bu güzel arabaymış bak. Bak ağzım açık kaldı bu arabayı görünce. Hadi gidelim. Hadi bas gaza. Boom. Arabayı saniyede vurdum ya.
Neden? GTA 5'ten daha kötü bence. Araba sürme şeyleri çok kötü. Yani kullanmakta ben bayağı bir zorlandım. Bu arada 3 yıldız olduk. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama göremiyorsunuz, evet. O kısmı siz göremiyorsunuz aşağıya. Hop bam bam bam. Abi biz bu arabayı yaktık biz. Arkadaşlar bu araba geri gitsin. Arkadaşlar olamaz. Hiçbir şey çalışmıyor. Öleceğiz. Öleceğiz. Öleceğiz arkadaşlar. Teslim olmak istiyorum. Bir de durun size şöyle havalı bir hareket yapayım. Bam! Sen de gel. Ay yok, öldürdü. Evet arkadaşlar, öldürdü ve videomuzun da sonuna gelelim o zaman. Hemen şu West yazısı yerine artık DedSec yazıyor. Evet. Ölünce de artık yükleme ekranlarımız olduğu için bayağı bekliyoruz. Ve DedSec yazdı. Girdik tekrardan oyuna. Arkadaşlar San Francisco'da şöyle göstereyim yeni haritayı da bu arada. Haritanın arkadaşlar şöyle. Haritanın zaten ortası su. Silikon Vadisi, San Francisco, Marin ve Oakland'ı kaplayan bu dev haritamız. Arkadaşlar 4 tane hacker yok, 3 tane hacker space'imiz var. Bakın bunda görev var arkadaşlar. Bunda yok. Bu arkadaşlar yani mesela Oakland'de bir göreve gittiniz. Ve görevden sonra Hackerspace'e gitmenizi istiyor. Oakland'daki Hackerspace'e gidebilirsiniz. Ama Marin'de arkadaşlar ilk başladığınızda Marin'de başlıyorsunuz Franklin'le. Ve Marin'den San Francisco'ya